Arkadaşlar merhaba, ben Çağatay Usta. Bu videomuzda Lexus var. Bunu kordon altı boyayacağız. Zaten artık videolarımı izleyenler ezberlemiştir. Kordon altı boyadığımızda nasıl işlem yapacağımızı. Buraya böyle ters bant koyuyoruz. Tam kordonun üstünden ki 2000 pastayla rahatlıkla alalım diye. Bu arada aramıza yeni katılan arkadaşlar varsa onlar da kanalımıza abone olmayı unutmasın. Son attığım videoda güzel yorumlar aldım. Bazı arkadaşlar abi böyle baştan sona oynatma listesi hazırlayabilir misin? Ustalıklarla ilgili gibisinden yorum yaptılar. Onun üzerinde duracağım biraz arkadaşlar. O şekil gerçi kanalımda videolar mevcut. Onu sadece oynatma listesine çevireceğim. İyice kapattık arkadaşlar. Yani tozlardan arındırdık diyelim. Bu arada YouTube kanalıma 7 kişi özel abone arkadaşlar. Yani aylık ücret ödüyor arkadaşlar. Onlara buradan teşekkür etmek istiyorum. Hani abonelik gibi bir şeyler almışlar. Her ay ödüyorlar oradan bana. Hani 2 euro mu ne öyle bir şey. Sonradan gördüm. Ben normalde fazla kurcalamıyorum oraları. Telefondan ya da bilgisayardan videoyu yapıp direkt atıyorum. O yüzden abone var mı yok mu onları göremiyorum. Bilgisayardan bir baktım geçen. Orada gördüğüm için hani buradan da teşekkür etmek istedim arkadaşlara. Hani kimseyi abone ol diye zorlamıyorum. Ama olursanız da iyi olur. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu boyarken bu biraz koyu renk. Bunda sıkıntı yaşamazsınız. Böyle bu tarz yamada. Ama yine de ne olur ne olmaz dikkat edin. Çünkü koyu renkler Hataları çok kapatıyor. Hani göstermiyor. Metal falan olursa aman aman çok dikkat edin. Bu arada gene bir yeni bir marka bana tabanca yolladı. Biliyorsunuz son videomdaki Chrono Tools diye. O normalde 150-200 dolar civarında olması lazımdı. Halen iletişim halindeyim. Bekliyorum. Halen indirim kuponu internet sitesi verecek bana. Ben de hani isteyen arkadaşlarla paylaşacağım ki alabilsinler. Başka tabanca da yolladılar. Fiyatını bilmiyordum ilk başta. Hani dedim bu da iyi olur Türkiye'deki arkadaşlar için. Hani ucuzdur falan. Lan meğerse tabancanın tanesi 500 euroymuş. Pardon, 500 dolarmış. Ondan sonra biraz üzüldüm ama bana yolladılar bir kere, hani kullanacağım. Hani almak isteyen nasıl alsın onu, zaten 500 dolar. Biz en iyisi 150-200 dolarlığın peşinde duralım. Şimdi maskemiz bitti. İlk başta bir değişiklik yapalım. Sadece macunların üstüne boya atalım. Arkadaşlar maskemizi her zaman takalım. Bu da benim antistatik tabancam. Bu şekilde açıyorum. Şimdi uygulayacağım bu bölgelere. Bununla işimiz bitti. Bu arada aramıza yeni katılan kişiler varsa hiç tereddüt etmeden abone olsunlar. Hani bu işi yapmak isteyen arkadaşlarımız hevesini hiç kaybetmesin. Hani size çok söyleyen olur. Ben her zaman da diyorum. Onlara kulak asmayın. Onları geçersiniz. Beni bile geçersiniz. O yüzden sadece işinize odaklanın. Kafanızı verin. Gerisi gelir. Kimse anasının karnında öğrenmiyor çünkü. Bakın bu oyun 150-200 dolarlık işte fiyatını bile öğrenemedim. O tabanca. Onu kullanacağım. Sadece macunların üstüne atacağım.
Biraz kurutacağım. Gene atacağım, kurutacağım, gene atacağım. Bir iki kat bu macunların üstüne atacağım. Ondan sonra komple geçeceğim. Çünkü siz videoda görmüyorsunuzdur ama şöyle de buradan itibaren böyle vurmuş. Şu köşede de çıkıntı var. Buralarda da çizikler falan var. Türkiye'de olsaydı bunu çelik rutuş falan filan onunla halledilirdi arkadaşlar. Ama hani bana göre boya geç ya, hani en temizi yok çelik rutuşmuş, değer kaybediyormuş. Arkadaşlar her zaman yeni malzeme daha iyidir. Aracın orijinal boyası 10 yıl sonra yani ne kadar koruyabilirsin ki? Ben mesela bak bu araç 2022 model, 3 yıllıkmış. Şimdi ben bunu boyuyorum, 0 kilometre olacak burası misal. Hani öyle düşünün. Yok araç boyandı, değer kaybetti ya. O da işte çok dümen döndüğü için. Ben de Türkiye'de öğrendiğim için bu işi biliyorum. Bir tampon sökeceğim. Tampondan 50 tane akıllı vida çıkıyor. Burada tamam. Şimdi biraz daha atalım. Yine tamam. Kurutalım şimdi, komple yapıştırın. Hani bir şey yaparken korkmayın arkadaşlar. Kendinize böyle güveniniz tam olsun. Akarsa da aksın, sıkıntı değil. Ama hani o kendinizdeki güven eksikliği olursa yapamazsınız. Ben hani kontrol etmeyi bırakalı bir 5 yıl falan oldu. Bakmıyorum artık geldi mi gelmedi mi diye.
Bir de boya atarken çok dikkat edin. Zımpara yapmışsınızdır falan, gözünüzden kaçabilir. Mesela buranın altını çıkarmışım. Fazla belli olmuyor. Ben buraya boya atmayıp üstüne vernik atsam bu kabak gibi duracak orada. Mesela ben bu işe askerden sonra başladım. Tabii benim avantajım babamın dükkanı var kaporta boya. Orada öğrendim. Hani siz bu fırsatı yakalayamayabilirsiniz. O yüzden benden daha çok çaba sarf etmeniz lazım arkadaşlar. Bu işi öğrenmek istiyorsanız. Instagram'dan çok yazan oluyor. Hani cevap veremiyorum bu konu hakkında. Hani herkese cevap veremiyorum. Çok yazıyorlar arkadaşlar. Buradan da hani takip eden varsa kusuruma bakmasın. Çünkü mesaj yolluyorsunuz. Başka birisi yolluyor, bu sefer alta gidiyor. Cevap veriyorum, bu sefer kayboluyor. O yüzden biraz iletişim kopukluğu yaşayabiliriz. Şimdi burası kurudu. Şuradan şöyle fazla yukarılara çıkmadan biraz komple atalım. Bakın yavaş yavaş atıyorum. Şimdi biraz daha kurutacağım. Dediğim gibi dolu meslek değiştirip bu işe girmeye çalışan arkadaşımız var. Bu işte hani en çok çok kafanızı yoracak şey macun çekme ve macun zımparasıdır arkadaşlar. Bunları düzgün yaptığınız takdirde diğerlerini de bir şekilde öğrenirsiniz. Çünkü örnek veriyorum, macunu dandik çektiniz, zımparayı kötü yaptınız. Finalde boyayacağınız zaman işçilik kötü çıkacaktır. Mesela boya atarken elinizi alıştırın tetiği bırakmayı. Buraya geldim bıraktım, diğer tarafa gittim bıraktım. Hani sürekli basılı olarak da atmayın. Hem fazla boya harcarsınız hem de işi bilen dalga geçmeye çalışır. Var öyle çünkü çok arkadaş. Bizim meslekte de çok var. Çok bilen. Çok bilen ama aslında hiçbir şey bilmeyen onlar. Bazen benim videoları da yorum yapıyor onlar. Hatta bir tanesi küfür falan ediyordu. Bulsam hani kafasını gözünü patlatacağım da Kaç yaşına gelmiş, direkt yani bir şey de dememişim. Videoyu küfür ediyor. Sonra profiline girdim, bakmıştım, boyacıydı. Neredeydi? İzmir mi? Unuttum tam ya, hatırlamıyorum. Şimdi bir kat daha atacağım arkadaşlar. Şöyle iyice bakalım kenara köşeye. Burayı da çıkarmışız. Buraya da atacağız mecbur. Bakın bırakıyorum. Yine bıraktım. Yine bıraktım. Yine bıraktım. Yine bıraktım. Hani buna dikkat edin. Boş tabancayla da oynayabilirsiniz arkadaşlar yaparken böyle atıp bırakıp atıp bırakıp kenarlara geldiğinizde. Maksat elinizin alışması. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız varsa da kanalımıza abone olmaktan çekinmesinler. Hani çok dikkat ettim, baktım aslında da bizim meslek üzerine YouTube kanalı var mı diye. Genelde bazı sabun fırlatıyor. Bir iki tane nadir var arkadaşlar. Bir iki tane de demeyeyim de hadi 5-6 tane olsun nadir var. Ama tabii onlar da ellerinden geldiğince bir şeyler göstermeye çalışan arkadaşlarımız var, ustalarımız var. Bazısı gene göstermiyor. Yani birazını gösteriyor, gene final payını kendinde bırakıyor, onu da göstermiyor. Ben bu YouTube'a başlamadan önce hani bazı arkadaşlar demişti böyle kafana GoPro takıp çekiyorsun, hani çekme öyle, profesyonel çekme. Daha çok amatör çek ki millet hani izlesin. Ben izleme odaklı değil de daha çok öğrenme odaklı videolar paylaşıyorum.
Hani bazı arkadaşlar da bazen diyor bana hani böyle viral olacak videolar paylaş, işini kötü yap falan filan. Hani dediğim gibi ben izlenme odaklı çalışmıyorum arkadaşlar. Her zaman işimizin en iyisini yapmak zorundayız. Örneğin biz bu aracı boyadık. Bu 2 yıl garantilidir. Herhangi bir şey, bu boyadığımız bölgede herhangi bir şey olursa 2 yıl içinde biz bunu ücretsiz yapıyoruz. Yeni parçalarda 5 yıl ile 10 yıl arası da değişiyor. Hani ben burada çalışıyorum ama bizim garajımız bu şekilde çalışıyor. Şu ana kadar hiç problem yaşamadım. Macun olsun, işte boya olsun, ıvır zıvır olsun, vernik atması, zart atması, zurt atması. Bazen ben videolar paylaşıyorum, dediğim gibi gene yorum yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir teknik üzerinde durup bunu sizlerle paylaşmıyorum. Bir teknik üzerinde durup. Ben yeni bir şey çıktığı zaman sürekli deneyip test edip ondan sonra o işlemi uyguluyorum. Örneğin araç farlarına ya da arka stoplarına vernik atılmaz diyen arkadaşlar var bazıları. Ben kendi aracımın ön farlarına vernik attım. Arkalara da attım. Ve ben bu aracı yaklaşık 4 yıldır kullanıyorum. Herhangi bir atma, patma, çatma falan sararma bile olmadı, öyle düşünün. Xenon bu farlar bu arada. Araç üstüne attığım verniğin aynısını ona attım. Bazısı da dedi vernik atılabilir ama far için özel olan vernik. Ben gene onları dinlemedim. Kendi kullandığım araç üzerine attığım verniği ona attım ve uyguladım. Örneğin çift renkli jantlar var. Bunlar normalde CNC makinelerinde hani jantçılar yapması gerekiyor özel olarak. Ben bunun da tamirine kafa yordum, buldum. Tamir yapabiliyorum iki renkli, hani bir yeri alüminyum gözüken, bir yeri renkli gözüken. Hani bir şey yapmak istiyorsanız biraz kafa yormak zorundasınız arkadaşlar. Aksi takdirde biraz zor öğrenirsiniz. Ne yapabilirsiniz macun konusunda? Macunun içine sertleştirici koymayıp öyle bir parçayı çekmeyi deneyebilirsiniz. Hani maksat elinizi alıştırmak adına. Macun sertleştikçe içine tiner koyabilirsiniz. Hani maksat yumuşatmak adına. Çünkü sertleştirici koymadan sürekli çekerseniz hafif de olsa biraz sertleştirme yapabilir. Hani böyle şeyleri size söyleyebilirim.
Gene kızar bazı ustalarımız işimizi öğrettiğin için onların işine taş mı artık bir şey koyuyorsam. Çünkü artık araç boyatmak biraz pahalı oldu. Millet genelde kendi yapmaya çalışıyor. Bu şekilde yani ya. Bu arada yine benim kanalda abone olursanız iyi olur ya. Onu da araya sıkıştırayım. Hani bunu da sürekli dilenci gibi söylüyorum. Çünkü işe yarıyormuş. Hani birkaç video izledim. Sürekli belirtin belirtin diye. Önceki videolarıma hep bakın, hiç abone olun falan filan demiyordum. Kimse de abone olmuyordu galiba. Fazla yoktu önceden çünkü. Şimdi Allah'a şükür kaç oldu? 47K mı ne olacağız galiba, bilmiyorum. 47 bin kişi. Ama işte uzun videolar fazla izlenmiyor gene dediğim gibi. Böyle saçma sapan şeyler paylaşmam lazım. Onu da biz yapamıyoruz. Boyamız biraz kurudu. Şimdi bu katı dumanlı atacağız. Komple yayacağız bu sefer. Çünkü 120 gram, 100 gram boya hazırladım bu işte 3 parça için. Bitti boyamız arkadaşlar. Şimdi boyamızın kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra iki katta güzelce vernik uygulayacağım. Tek kat da atabilirdim ama bu araç Toyota'nın lüksü olduğu için iki kat vernik atalım biz buna. Biraz kalın verniği çünkü. Arkadaşlar boyamız kurudu. Kontrol edelim bir gene de. Ne olur ne olmaz. Sonra sürpriz yaşamayalım. Şimdi ilk katı atacağım. Maskemizi takmayı unutmayalım. Şuradan başlayalım ya.
İlk katımız bu şekilde arkadaşlar. Bildiğim portakal. Fazla atmadım çünkü. İlk katımız bu şekilde portakallı. Bakın bazı yerlere gelmemiş bile. İkinci katta yapıştıracağız. Bir 5 dakika beklemem gerekiyor. Fırının içi 25 derece arkadaşlar. Ondan sonra ikinci katı atacağım. Beraber göreceğiz sonucu. Arkadaşlar vernik atarken tereddüt etmeyin. Bir de başladığınız zaman aşağıya kadar hızlı şekilde inin. Yavaş da atmayın, hızlı şekilde atın. Şimdi maskemi takacağım. Arkadaşlar vernik işlemimiz bittikten sonra hemen sonra ne yapıyorduk? Ters bantları söküyorduk. Hemen sökelim, bunlardan kurtulalım.
Bulamıyoruz da yapışmış. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Böyle göstereyim. Verniğimizi şimdi daha güzel. Daha net kendimizi görebiliyoruz. Hafif biraz portakallı olması gerekiyor. Şöyle yandan göstereyim. Çünkü Lexus bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum.